Kul Hakkı. Hazreti Mevlâna'nın bendesi Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikâyeyi dile getirmiştir. Mevlâna'nın devrinde zâtın biri, üç gündür çoluğu çocuğu aç, gideyim demiş Hazreti Mevlâna'nın dergâhına, ordan gizlice bir halı alayım, çıkarayım pazara satayım. Oradan gelen parayla çocuklarımın rızkını temin edeyim. Yakalanırsam da Hazreti Mevlâna benden şikâyetçi olmaz, affeder beni. İnancına bakın adamın. Kalkmış gelmiş dergâha. Mevlâna o sırada tefekkürde. O tefekkür halindeyken adam en güzel halıyı almış. O halı da Hazreti Mevlâna'ya Selçuklu hükümdarı Alaaddin'den hediye edilmiş. Adam halıyı pazarda satarken saray memurları bakmışlar, bu halı saraya ait. Böyle bir halı Mevlâna'ya hediye edilmişti demişler. Adamı yakalamışlar. Sorguya çekmişler, adam itiraf etmiş. Adamın omuzuna yüklemişler halıyı, gelmişler Cenab-ı Mevlâna'nın huzuruna. Selam vermişler, Mevlâna selamı almış. Sonra dönüp demişler, Ya Hüdavendigar Hazreti Mevlâna, bu zat senin halını çalmış, pazarda satarken yakaladık. Şimdi halıyı tekrar sana getirdik. Bu adamı karakola alıp sorgulayacağız. Mevlâna onları dinlemiş, biraz durmuş, düşünmüş. Ve işte Mevlâna'dan cevap. Efendiler, bu kişi benim halımı çalmadı, ihtiyacı vardı aldı. Onu mazur görün, bırakın. Ben ondan şikayetçi değilim. Şimdi Peygamber Efendimizin devrinde de böyle bir hadiseyi yapan, ismi kötüye çıkan biri vardı. Herkes ondan merhabayı kesmiş, toplumdan uzaklaşmıştı. Bu adam gün gelmiş hastalanmış, gece gündüz Resulullah'a yalvarıyor, dua ediyor, affetmesini istiyor. Diyor, senden başka kimsem yok, Allah'ın en güzel yüzünü sen taşıyorsun. Beni affet, sen rahmet sahibisin. Adam böyle günlerce ağlamış, sızlamış. Onun yalvarışları Resulullah'ın rüyasında görünmüş. Ve adam Resulullah'ı zikrederken ruhunu vermiş. Şimdi kimse yok cenazesinde. İşte Resulullah onun cenazesine gidiyor. Sahabeden herkes hayret içinde. Ya Resulallah diyorlar, sen çok cenazelere gitmezsin de böyle bir kişinin cenazesinde nasıl bulunursun diye soruyorlar. Bu kişi diyor Resulallah, haftalarca tövbelerde bulundu, ağladı, benden af diledi, rahmet diledi, rüyalarıma girdi. Ruhunu beni zikrederken verdi. Ben bunun cenazesini kılmayacağım da kimin kılacağım?
Bu yüzden insanların kolay kolay kimlikleri bilinmez. İhtiyaçlar her şeyi yaptırır. Ama sen keyfinden çalarsan, keyfinden yürütürsen, başkalarının hakkına girersen, sen hangi yüzle Allah'ın huzuruna çıkacaksın? Bakın Cenab-ı Allah Hazreti Muhammed'in dilinden sesleniyor. Ne ile gelirseniz, hangi suçlarla gelirseniz gelin benim huzuruma, affederim. Ama sakın kul hakkıyla gelmeyin. Kul hakkı yiyenleri affetmem. İşte bu yüzden burada hakikatler konuşulur. Burası Hazreti Muhammed Efendimizin, Cenab-ı Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin öz yeridir. Burası Muhammed Ali Meydanı'dır. Burada katiyen örtülü muhabbet yoktur. Örtülü muhabbet yapmaya kalkarsak demek ki bizim sizlerden bir menfaatimiz var. Onun için örtülü konuşuyoruz ki o menfaatler bizden gitmesin. Hayır, bizim burada kimseden menfaatimiz yok, kimseden. Bize ne buyurmuşsa Hazreti Muhammed Efendimiz, Mevlana'mız, İmam Ali Efendimiz, onları biz size söylemekle mükellefiz. Çünkü bildirilmedi gidilecek günümüz, gidilecek ayımız, gidilecek saatimiz, bildirilmedi. Bu yüzden İmam Ali Efendimiz buyurmuştur. Haber vermediler bu aleme gelişimize, haber vermezler gidişimize. Daim hazır olun. İşte Mevlana, bu beden bir mektuptur, postalanmış padişaha. Layık ise postala, layık değil ise yırt, yenisini yaz. Çünkü zaman az diyor. Bizler ana karnından dünyaya ayak bastığımız günden bu yana yola çıkmışız, Allah'a gidiyoruz. Madem ki Allah'a gidiyoruz, acaba hizmetlerimizde, düşüncelerimizde, yaşamlarımızda ona layık hizmetler var mı? Yoksa nefsimize layık hizmetler mi var? Çok kişi ister Allah onlara göre konuşsun. Bunları kafamızdan silelim. Allah bize göre konuşmaz, kendine göre konuşur. Çünkü bizim ona ihtiyacımız var, onun bize ihtiyacı yok. Bizlerden de ne para istiyor, ne pul, ne can istiyor bizden. Çünkü hepsi onun. Bizlerden tek bir şey istiyor. Bizlerden sadece temiz bir gönül istiyor. Kaside. Eğer bir an için olsun heva ve hevesini, şehevi arzularını bırakır, uygunsuz hallerden vazgeçersen, peygamberlerin, velilerin gördüğünü görürsün. Kendine tapmaz, kendini haşa Allah bilmezsen, gerçekten kul olursan, Mutezile'nin inkar etmesine rağmen Allah'ı görürsün.
Eğer tam bir rint isen ahmaklardan kaç. Gözünü zevalsiz nura, Allah'a doğru aç. İnsanların ayıplarını söyleme, gaybı bilene bak. Bilgisizlik dilini kes, artık hileye, onu bunu aldatmaya kalkma. Gözyaşlarınla abdest al. Sadece seninle bağlı olarak değil, candan yalvarıp yakararak namaz kıl. Ezeli şarapla kendinden geç, mest ol, harap ol. Gönül, Tur dağına çık da Allah'ım bana görün diye nara at. Nefs kafirinin boynunu vur, Hazreti Ali gibi savaş. Tebrizli Şems'ten mana şekerinin dükkanını iste. Fakat sen nefse uymuşsun, sirke satan biri olmuşsun. Nasıl mana balına layık olacaksın? Divanı Kebir, Cilt altı, üç bin doksan bir. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.